Gel. Gel. Aferin. Ne oldu? Beğenmedim. Hadi gel. Hadi gel böyle gel. Şey gel. Gel. Tamam, sen de gel. Aferin, hadi gelin. Gel Baron. Baron gel oğlum. Gel Baron. Arkadaşlar bunları biraz yakınlaştırmıştım dün. Video çekmiyorduk. Canımı sıktılar biraz. Pablo buna saldırdı. Ama yarayı yine Pablo aldı. Burnundan biraz yaralandı. Pablo da saldırmayacaktı. Aslında araları çok iyiydi. Böyle yakınlaştırmıştım bayağı. Şu korsan geldi. Araya girdi. Araya girince bu onunla oynamak isteyince bu da hemen saldırdı. Ama bu saldırdı orada nasıl olduysa ben onu göremedim. Çok hızlı oldu. Bu onun burnuna bir yara verdi. Şimdi dedim bugün gene biraz yakınlaştırayım onları. Mevzu dün oldu. Şimdi öyle bir yan yana getirdim onları. Şöyle gel bakayım Pablo, hadi çık şuradan. Gel şuradan bak, hadi gel. Pablo gel. Gel. Baron gel. Aferin oğlum. Aferin Baron. Gel Baron gel. Baron gel buraya. <coughs> Gel Baron gel. Aslında ikisini çözsem mi böyle? Biri yoksa yukarıda. Sonra nasıl ayıracağım bunları? Kavga ederseler. Baron. Dışarıda biri var mı? Yok. Narkoz yok. Dişi de yok. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Şimdi bunları bir... Yani var ya şu an sadece video çekecektim arkadaşlar. Bir çözeyim bunları ya. Siz de şahit olun. Bakalım ne olacak. Dur. Pablo'yu ben böyle getireceğim. Ama dur ya. Şu öbür tarafta Şu Abit abiler şurada ya. Bu kaçıp gitmesin onların oraya. Saldırır onlara sonra. Oraya bir baksana. Orada var mı çalışan biri? Sen şuradan git. Yani çeke çeke git, hem korsan da görsünler. Eğer orada çalışan biri yoksa, yani oradan bak, Abit abi yoksa orada ben çözeceğim. Kim o? Hadi gel. Hadi bakayım. Hadi Baron. Hadi oğlum bakayım. Hadi Baron, dur dur. Dur Baron, dur Baron. Dur şu an. Dur. Hayır. Haydi bakayım. Haydi. Haydi Baron. Haydi. Al. Hadi gel. Lan oradan gitme lan. Hadi gel. Evet arkadaşlar. Şu an ilk defa çözdüm onları. Aa, korsana bak. Lan korsan tamam oğlum. Tamam oğlum dur dur. Sen araya girme. Haydi.
Şu an bir ilk yaptım arkadaşlar yani. Yakınlaştırdım onları bayağı bir. Dün kavga etmiştiler. Bugün dedim yakınlaştırayım. Bakın şeyi de göstereyim size. Yakından göster de bak. Dün burasına dalmıştı. Pablo şimdi mevzuyu anlıyor ya resmen. Dün şurasına daldı. Bugün dedim bir daha yakınlaştırayım. Aralarındaki şey soğusun diye. Ama öyle baktım Baron'dan Pablo'ya karşı hiçbir şey yok. Pablo biraz tutuluyor ona. Düşündüm ki şimdi zaten bu anlık oldu. Dedim Pablo'yu zincirli getireyim. Baron'u serbest bırakayım. Ve Baron harbiden Pablo'ya sataşmıyor. Diğer türlüsünü de deneyeceğim. Ama ikisini yan yana gezdireceğim zaman Pablo ona saldırabilir yani. O.
Gel, hadi. Evet. Gel hadi. Haydi. Haydi oğlum. Korsan da ağlıyor orada ya. Şerefsiz bir bırak. Şimdi korsanı da alsak yanımızda. Onu da alacağız. Ama şimdi değildir. Gel. Baron korsana bakıyor. Oo. Oradan biri geliyor. Ha, buraya gelmiyor. Buraya gelmiyor. Şöyle. Aha buraya geliyor ya. Dönüyor. Hadi gel. Hadi gel bak. Haydi. Hadi Baron. Buraya geliyor. Biz arkadaşlar eve doğru gidelim. Çünkü. Haydi oğlum gel. O gelen kişiye saldırır maldırır Baron şimdi. Gel oğlum hadi bak. Baron. Baron bayağı gitti ama. Geliyor mu? Hadi oğlum. Aferin oğlum. Hadi. Hadi baba. Hadi baba. Aferin. Aferin oğlum. Şimdi, aha geliyor araba buraya doğru ya. Kim o ya? Videoyu kapatma sen de. Gel. Ulan ne yapıyorsun? İyi, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne, sen nereye gidiyorsun? Merhaba. Ha şimdi bağlayacağım onları ya. Hadi gidelim, bağlamaya inmeyin arabadan ama. Hadi bak. Hadi gel. Gel Baron. Baron hadi. Haydi oğlum. Aferin Baron. Aferin oğlum. Hadi gel. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hadi oğlum gel. Hadi Pablo. Hadi. Hadi bak. Pablo hadi. Hadi. Aferin. Hadi aferin. Aferin benim oğlum. Hadi gel. Öf. Ne koktu lan. Oğlum böyle bir tuvalet yapma. Nasıl bir koku ya? Zehirlendim ama. Gel Baron gel. Baron gel bak hadi oğlum. Hadi Baron. Baron gel oğlum Baron. Hemen şunu bağlayayım da Baron da gelene kadar bunu bağlamış olayım. Gel bakalım. Aferin benim Baron. Hani benim Baron? Gel bak. Baron adam ya Baron. Ne oldu Baron? Gel bakayım. Gel buraya bakayım. Gel Baron gel. Baron gel oğlum. Sus korsan sus burada. Baron. Çözeyim mi seni? Neydi? Gel kızım. Gel bakayım gel. Şimdi oyna kocanla ha. Şimdi oyna kocanla gel. Şerefsiz. Arkadaşlar Baron'un davranışını gördünüz yani. Şu anda Pablo'ya hiçbir şey yapmadı. Ama Pablo hep uyuz oldu. O gidiyor şimdi sağa sola koku bırakıyor, bilmem ne yapıyor. Pablo uyuz oluyor buna ama bir şey demiyor şimdi. Biliyor yani şimdi acı yemeyeyim diyor. Oo, benim kızım ya. Ne oldu şimdi? Baron gel bakayım. Şu şeyi bir dişiyi bir bakayım, şu camdan bakacak mı? Gel bak. Baron gel bak. Baron gel. Al bak. Baron. Gel oğlum gel bak. Ne oldu lan? Boçi. Oh, ne oldu? Hani kızım? Hani benim kızım? Çık oğlum. Çık. Çık alacaksın aşağı. Çık oğlum. Çık çık. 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 Baron gelmiyor mu? Baron gel. Baron Pablo'nun yanına gitmesin şerefsiz. Gel bakayım. Baron. Baron sen. Baron top oynuyor musun? Baron.
Evet. Aa Pablo hayır. Al. Al bakayım Baron al. Ah! Ettiğini bir salya ya. Al bak. Şu Pars'ın sesini duyuyor musunuz ya? Resmen at koşuyor ya. Ay! Kırdın kafasını gerizekalı. Hah. Korsanı da çözeyim ya. Pablo hayır! Bak! Sen karışma! Bak bak oraya nasıl çıkmış ya. Bak oraya nasıl çıkmış ya. Pablo! Gel. Ha, aferin benim kızım. Hani benim oğlum? Hani benim oğlum? Gel bakayım. Gel. Ama çaylıklara gitmeyin bak. Dur. Nasıl yakalarım ben seni bak. Şerefsiz. Bak. Korsan. Korsan. Bak. İyileş bir önce iyileş. Daha yeni sakatladı seni. Korsan. Dur korsanı bağlayayım ben ya. Dur.
Lan it oğlu it, dur. Mahvediyor ya. Kabul bir yana. Sen niye rahat durmuyorsun? Ayağın sakat değil mi senin? He? Ayağın sakat değil mi? Evet arkadaşlar. Yürüyüşe çıkardım onları sonunda ya. Allah'ın izniyle. Gördünüz yani. Ama ikisini de salacağım tabii. Aslında yani ikisini de salardım. Şimdi şey var bak, gelenler oluyor görüyorsunuz. Şimdi Pablo Baron'dan daha tehlikeli. Yani şimdi hele araba maraba işlerini biliyorsunuz. Daha önceki videolarda şimdi yeni aboneler, yeni takipçilerim bilmez belki ama. Gel buraya Lady. Bak gübre vuruluyor yukarı. Gel <coughs> gel kızım gel. Gel. Gel kızım. Gel buraya. Lady buraya gel Lady. Bak. Çabuk buraya gel, seni gebertirim ha. İlle bağıracak mıyım lan? Arkadaşlar gördünüz, gel kızım gel kızım dedim, gelmedi. Çok kibar bir şekilde konuştum onunla. Ama bağır... Bak ulan it oğlu. Lan gel buraya. Senin lan. Bak. Gel buraya. Sesim kesildi ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tamam. <laughs> Lan senin ben. Çabuk aşağı gel, seni gebertirim ha. Çabuk. Yani bu şekilde halloluyor arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Çünkü bunlara naziklik olmuyor. Nereye gitti lan o? Gel. Bağlayayım onu arkadaşlar. Bunlar çünkü gübre, az önceki gelenler de zaten gübre vurmaya geldiler. Onlar da şal pazarlı yani burada çay kesiyorlar. Gübre vuruyorlar. <coughs> Şimdi gübre vuracaklar, gidecekler ama o gübrelerin erimesi yağmurdan sonra olacak. Bunlar da oralara gidiyorlar, çaylıklara, maylıklara. Yukarılara çıkıyorlar işte. Zulaları var ya hepsinin, pars mars. Bunlar zula yapıyorlar orada. O yüzden bunu bağlayacağım. Korsanı da bağlayacağım. Ama bağırma konusunu anladınız değil mi? Bakın. Canlı gördünüz yani. Güzellikle diyorum, sevgiyle, şefkatle ama yok. Gidiyor gene. Ama bağırdığımı nasıl anlıyor gördünüz mü? Bağırmak önemlidir yani. Şu şeyi de, şunları da yeni yaptım arkadaşlar. Kendim zincir aldım. O narkoz hayvanı şeyi kopardı ya burada.
Boçiyi görünce. Onun ipini buna soktum böyle. Tutmak için yaptım. Ucuna da bir tane zaten kilit taktım. Bunu takıyorsun. Şimdi daha sağlam oldu. Daha 10 tane boçi gelse narkoz daha koparamaz, gidemez yani. Şimdi diğer şunlardan alıyorsun işte, bakın bu hani bunlar var ya, yazık yani, buna 30 milyon mu ne vermiştim? 30 TL. Ne oldu? Koptu. Yazık yani. Bunlar var ya fuzuli şeyler. Ya bunlar nazik köpekler için. Bizim ayılara bunlar olmaz. O yüzden ben de zincir aldım. Bu zincire bir şey olmaz. Ya tabii bununla bir yere bağlayamazsın. Bunu her türlü koparırlar da. Benim bağladığım zincirler kalın. Evet, şimdi onları bir yere bağlayayım. Korsanı buraya bağlayayım. Bu korsanı sakatlamış, tamam mı? Korsanı sakatlamış. Korsan doğru yani yeni yeni başladı böyle şey yapmaya. Gene gidiyor onun şeyine giriyor ya. Uf, korsan var ya. Korsan şu an arkadaşlar 30 kilodan tut. Şu an korsan 35-40 kilo vardır ha. Rahat yani. Pablo'yla aynı neredeyse ya. Dana. Bu da bir dana olacak. Dana olacak. Dana. Hadi gel. Gel şerefsiz gel. Gel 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 gel. Gel. Lady'yi de bağlamam lazım. Lady. Lady. <laughs> Lady de hiç bağlanmayı sevmiyor. Ama bağlayacağım seni kızım, ne yapayım ya. Gel. Hiç yatma, hiç kalk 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 kalk. Kalk. Kalk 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 hadi kalk kalk. İnadına kalkmaya şimdi biliyor bağlayacağım bunu bak. Hadi. Gel. Gel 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 gel. Resmen koyun gibi bunlar ya, gel. Gel. Bunun tasmayı biraz sıkayım. Çıkartayım boynundan şimdi. Şöyle yapalım.
Bunların zinciri ince. Korsanınki biraz daha şey de korsan narkozun zincirini kullanıyor. Bu zincirleri değiştireceğim yalnız. Büyüdükleri zaman bu zincirleri, yani Pablo 11 aylıkken rahat rahat bunların çiftli yapıyordum, koparıyordu yani. Ki de orada kulübeye yat şimdi. Hadi. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.